Bazen Uzak Doğu'daki bir kafatası avcısı, bazen Galata'daki yoksul bir yüz, bazen Picasso, bazen Orhan Veli, bazen de Gandhi onun vizöründen dünyaya yansıdı bugüne kadar. Ara Güler tüm ustalık ve titizliğiyle gerçek bir sanatçı. Ama o bu ünvanı kabul etmiyor. Çünkü telesekreteri "Burası foto muhabiri Ara Güler'in ofisi" sözleriyle açılıyor.
Bizimle hayat, hayatla fotoğraf arasında tek bir ses var. Deklanşördeki parmak durmaksızın çoğaltıyor hayatlarımızı. Zaman duruyor, mekan ve insanda. Sanki ölümle inatlaşılıyor. Yok olan bir kent, yaşlı bir insan yüzü, gün batımı, sırta vurulan küfe, iki hayvanın sessizce barışı, bir çift gözün avaz avaz çığlığı bir makinenin içine hapsoluyor. Tarih yazılıyor bıkıp usanmadan. Deklanşöre her dokunuş bir iz bırakıyor insana dair. Gelip geçen onlarca makinenin deklanşörüne basan parmaklar Ara Güler'in. 1940'ların sonunda başladı fotoğrafla insanın tarihini yazmaya. Birkaç dokunuşla tüm unutulmuşları dünyanın ortak mirasına katıyor. Dünya Nemrut'ta tanrı heykellerini, Afrodisyas'ta sütun başlarını, Ağrı'da Nuh'un gemisinin izini onun gözleriyle izliyor. Bazen Borneo'da kafatası avcılarının umarsız hallerinde, bazen Etiyopya'da açlık sınırındaki insan dokusunda, bazen de İstanbul Zeyrek'te bir kağıt helvacının peşinde sürüklediği çocukluk telaşında kaldırdı dünyanın sınırlarını. Onun için sadece insandı asıl olan çünkü. Bildik bütün otoritelerin ötesinde, kör olası yalnızlığı içindeki insanı aradı hep, çıplak ve pervasız. Kentler de borçlanabilseydi insana, İstanbul'da Ara Güler'e borçlu diyesi gelirdi insanın. Her yaratıcı gibi Güler de hem yaşadığı ülkede hem de gittiği her ülkede objektifini yürek ve aklını insanlık için harcayanlara çevirdi. Ve ödüllerle karşılığını aldı. 1961'de İngiltere'de yayımlanan Photography Annual antolojisi Ara Güler'i dünyanın en iyi fotoğrafçısı seçti. Çok az sayıda fotoğrafçıya verilen Master of Leica unvanını aldı.
Hep Türkiye adınaydı tüm bu başarılar. Bütün bunlar dünyaya bir nakkaş titizliğiyle bakabilmenin ürünüydü. Bilgi istemiş, çaba istemişti, kültür ve emek istemişti. Bugün kültür birikimimizle övünüyorsak, dünya seyahat acentelerinde Türkiye diye bir ülkeden söz ediliyorsa, bunda Ara Güler'in de payı büyüktür. 1 milyonu bulan fotoğraf karesi, onlarca sergi, onlarca kitap. Sanatçı duyarlılığı taşıyarak deklanşöre bastı sıklıkla. Hayatı anda durdurdu ve dedi ki, bizim işimiz bakmak, görmek, sevmek. Evet, tarihi yazmak zor iştir. Hele de yalansız yazmak. Ara Güler işte bunu yaşattı bize tarihi fotoğraflayarak. O halde bize de öz yaşam tarihini nakış gibi işlemek düşer. Hatıra olsun diye.
Canım arkadaşım Melih Bey, Ara Güler'in hastalandığını ve yani durumunun da ciddi olduğunu, hastanede olduğunu söyledi. Çok tabii sarsıldım, şaşırdım, üzüldüm. Hemen o gün değil ama sonra hastaneye gittim. Sevgili Ara yatıyor, hiçbir tepki vermiyor. Sanırım komadaydı. Onu öyle görmek o kadar üzücüydü ki. O kadar üzüldüm ki bir şey yapamıyor insan. Bir şey söylüyorsunuz, hiç tepki alamıyorsunuz. Ben baktım, ayakları, bacakları çıplaktı. Yorulmuştur böyle yatmaktan deyip dizlerinin altına yastık falan koymaya başladım. Böyle hafif hafif masajlar yapmaya başladım. Acaba hani iyi mi gelir, iyi bir şeyler olur mu, iyi bir şeyler gibi çabalarken orada yanında en yakın dostları vardı. Fatih Bey vardı, yine tabii ki Melih Bey vardı. Melih bir ara dedi ki, Ara abi bak Emel geldi dedi. Bak Emel yanında dedi. Elini de tutuyorum. Gözlerini açtı. Bunu bir mucize olarak herkes görüyor. Gözlerini açtı, bana baktı. Ah Emel dedi yavaşça. Bir şeyler daha söyledi ama biz onları maalesef anlayamadık o sözleri. Sonra yine kapadı gözlerini ve bir daha açmamış o gözlerini. Ertesi günde oradan tabii çok moralim bozuk, üzgün ayrılmıştım. Ertesi günde onu kaybettik zaten. Böyle bir inanılmaz da bir şey olmuştu.
Hayattan herhangi ekstra bir şey, ekstra bir torpil talep etmeden bir sanatını yaptı, hayatını yaşadı ve muhteşem izler bıraktı. Sevimli bir dahiydi, sevimli bir dahi. Deha bazen insana bir şımarıklık duygusu verip bütün o sempatiyi alıp götürebilir. Sempatiyle birleşen deha bu gezegendeki en eşsiz şeydir. O da Ara Güler'de var.
Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük fotoğraf sanatçılarından biriydi, fotoğrafçılarından biriydi ve özellikle de İstanbul'u tanıtmıştı o siyah beyaz harika fotoğraflarıyla. Ben de hiç unutmam onları.
Ara Güler tüm dünyanın tanıdığı büyük bir isimdi. Mesleğe foto muhabiri olarak başlamıştı. Kendini foto muhabiri olarak gururla tanıtırdı. Ama o foto muhabirliğinin yanı sıra bir hikayeci, görsel tarihçi ve dünyadaki tüm insanların dostu, büyük bir fotoğrafçıydı. Ara Güler'in konusu insan ve çevresiydi. Bu insanlar dünyanın en ünlü insanları, sanatçıları, yazarları, filozofları olabildiği gibi mahallede kimsenin adını bilmediği marangoz, çiçekçi, yoldan geçerken yüzüne belki bakmadığımız insanlar da olabilirdi. Ara Güler tüm insanlara sevgiyle yanaştı ve bulundukları ortam içinde onları o anda yaşamları içinde kaydetmeye çalıştı. Ve bu işi büyük bir ustalıkla yaptı ve bize büyük bir miras bıraktı.
Öyle bir yerden bakmış ki karelere, bunların hepsini yan yana koyduğunuz zaman bu adam dev bir filmi yapmış esasında. Leica ustası ödülü verilmesi falan filan bunlar hiç boşunda değil yani. Bir karenin içerisinden bir yeri pozlayıp çekerseniz bu sanat değildir diyor. Bu çünkü özgür olmalı diyor. Ne yapacaksın? Kareleri mi kaldıracaksın yani? O sanat.
Ama ısrarla sanat değil diyor.
Evet değil diyor. Çünkü o muhabir olmayı da tercih ediyor. Neden? Herkes kendini sanatçı buluyor. Herkese sanatçı diyorlar. O sanatçıysa ben değilim diyor.
Evet.
Ben muhabirim. Hadi gitsin savaşa diyor, orada çeksin. Kendini ayrıştırmak için söylüyordu belki de bunu. Belki dediği böyle. Yani çünkü bana da sanatçı diyorlar, ona da sanatçı diyorlar. Ona da fotoğrafçı diyorlar, fotoğraf sanatçısı. Bana da fotoğraf. Ben muhabirim diyor. Hiçbirinden değilim diyor.
Foto muhabiri.
Ha, foto muhabiriyim. Ben gitsinler de diyor, savaşta çeksinler diyor.
Eşini kaybettikten sonra ev ortamını çok özlüyor olmalıydı ki bize gelmek istiyordu ve geldiği zaman da çok mutlu oluyordu. Dolayısıyla onu her fırsatta evde ağırlamak istiyordum. O da burada mutlu oluyordu. Bizim dost grubuna iyice entegre oldu. Hep beraber oluyorduk ve çok da keyif alıyorduk. Ara'nın hayata bakışı tamamen bu <laughs> genelleme değil, bir vizördendi. Niye söylüyorum? Dolmabahçe tarafında gidiyoruz. Ben de aynı arabadayım. O sırada işte Dolmabahçe, Kabataş o inşaat yapılıyor. Doğuş'un yaptığı inşaatta Ara'nın fotoğrafları da paravan olarak kullanılmış. Bir tanesi düşmüş. Gördün mü abi dedi. Ben de onu kastediyor diye gördüm, söyleriz kaldırtırlar dedim. Yok be abi dedi, anlamadın. Aradan Topkapı ne kadar güzel görünüyor. Adam vizörden bakıyor. Kendi resimlerinin arasında Topkapı'yı görüyor ve hayran oluyor. Yani müthiş bir bakış açısı.
Ara Güler bir büyük ustalık göstermesinin yanı sıra bizim abimizdi. Çok sevgi dolu bir adamdı. O ironik, şakacı, sert gibi görünen, bana ne diyen, çokça bana ne diyen halinin ardında bir 12 yaşındaki çocuk gibi bir yürek vardı. Çok iyi bir insandı gerçekten.
Evet.
İyi bir adamdı yani. Bunun için bu lafı herkes için söyleyemezsin. Dünya çapında olup Picasso gibi bir adam bence Ara abi. Türkiye'nin Picasso'su değil mi? İlla tablo yapmak zorunda değil. Tablo gibi fotoğraflar çekti. İnsanı anlattı. Roman gibi fotoğraflar çekti. Film gibi fotoğraflar çekti. Bazen derler yani yine tek bir karede bir film anlatırsın. Ara abi bunları yaptı. Ara Güler o tek kareye, tek karelere bu ülkeyi sığdırdı. Bu ülkeyi dünyaya tanıttı.
Melih Kibar'ın yer altında bir stüdyosu vardı. Müzik stüdyolarında ışık olmaz. Loş bir ışık olur böyle, ancak birbirini görebilirsin.
Evet.
Oraya geldi resim çekmeye. Ben dedim ki Ara abi ne yapacağız şimdi burada ışık falan, sen merak etme, sen işine bak dedi. Çıkardı o küçük laykasını. Bir baktı etti bilmem ne yaptı. Ondan çekti buradan çekti yaptı. Portre çekimi falan da yaptı. Sonra dedi ki ha ben istediğimi aldım dedi. O bir portre biliyorsun onun için bir tane yakaladı mı o onundur.
Tabii. Tabii.
Yani ben senin resmini aldım dedi. Ama o az ışıkta, o olmayan ışıkta Nasıl yaptı? Nasıl çekti? Böyle ayaklar, sehpalar, şunlar bunlar yok. Sen çok iyi biliyorsun. O Leica'yı çıkarıp flash kullanmadan böyle çekerdi.
Tabii tabii tabii. Flaş kullanmaz.
Müthiş.
İstanbul'u tanımak, İstanbul'un ruhunu bilmek, İstanbul'un girdisini, çıktısını, çamurunu, yağmurunu, güneşini bilmek değil sadece. O ruhu biliyordu İstanbul'un. İstanbul'un ruhunu biliyordu ve tabii ki her İstanbul'da aynı değil ama onun yapısı icabı. Bu anlattığım özelliklerle evlendiği zaman, birleştiği zaman hemen ilişkiyi kuran, kurabilen, tabii ki kendine güveni var çünkü yaptığı işi çok iyi yapıyor. İnsan yaptığı işi iyi yaptığı zaman ve bunun haberi varsa bir başkasının onayına ihtiyacı yok ama Ara abinin bütün yaptığı işler onaylandı. Dünya çapındaki işte Time, Life vesaireden yerel basına kadar.
Evet.
Dolayısıyla onun böyle bir şeyde ihtiyacı yok. Picasso ne kadar Picasso ve önemli ise Ara Güler de kendi yerinde o kadar önemli ve sarsılmaz bir abide gibi.
Ara Güler sanıyorum herkes gibi ben de aynı şeyi düşünüyorum. Çok önemli ve efsane gibi bir çok sıfat verilebilecek, tanımlanabilecek bir şahsiyet. Bana göre kendisi bir yıldızdı ve yıldız olarak kalmaya devam ediyor. Normalde büyük şahsiyetler, öyle tanınmış simalar gittiği zaman bir yıldız kaydı derler. Bence Ara Güler yıldızı parlayan ve parlamaya devam edecek olan bir insan. Çünkü bir foto muhabiri veya fotoğrafçı olarak inanılmaz değerler, yadigarlar bıraktı İstanbul'a ve özellikle bu şehrin yaşam kültürüne, bu şehrin çok kültürlük anlamındaki yaşam tarzına ve bütün anları, bir daha yaşanmayacak anları bize emanet etti.
Böyle 86 yılında tam da Özal'ın böyle iktidar dönemi. Yine ofisindeyim. Benim çünkü Türkiye'de tek sığındığım yer bir Acıbadem'deki evim, bir de Ara'nın ofisi. Bir telefon geldi. Bana da böyle kapatıp Kaya Toperi arıyor dedi. Seninle sergi açıyoruz. Allah.
Birdenbire ne oluyorsa dedim. Konuştu, tamam tamam dedi. Yarın hallolur dedi. Kapattı telefonu. Evladım dedi, şimdi Şahin Kaygun'u arıyorum. Senin fotoğraflar buradaydı değil mi? Evet. Onların dedi paspartusunu Şahin yapar. Benim de basılılar var. Sergi açıyoruz. Nerede? Basın Müzesi. Neyin nesi usta dedim. Özal dedi dünyanın en önemli editörlerini çağırmış. Gazetecilerini, televizyoncuları çağırmış. Basın Müzesi'ndeki ikinci kata bizim sergimizi istiyor.
Okey, iyidir, iyidir. Şimdi evladım bu bildiğin gibi bir sergi değildir. Bu sergi bir gazetecilik sergisidir. Bu fotoğraf sergisi değil. Burada yani bizim gidip de beraber çektiğimiz dünyadaki gezilerimizin röportajlarını gösteren fotoğraflar var burada. İnsanların durumu var. Zaten sergimizin de adı da öyle. Neydi bizim serginin adı? Bu dünya böyle dünya filan diye. Buna bakarsın dünyayı görürsün. Okey, eyvallah.
Hikayemizin sonunda sana bir merhaba demeye geldik Ara Usta. Bugün Coşkun abimle seni andık. Geçmişi hatırladık. Anılarımızı paylaştık. Sen hep yanımızdaymışsın gibi Beyoğlu'nu adımladık.